Buyur kızım gel hadi. Bu ne? Bilezik olacaktı tane. Hani. Kızım sen şimdi in. Bilezik işini sonra konuşur hallederiz biz. Sonrası neyim yok. Bana bilezik dendi. Aa böyle bilezik verilecek dendi. Ben şimdi bu çeyrek altınla inersem akrabalarımın yüzüne nasıl bakarım? Bizimkiler hakaret sayar bunu. Çeyrek altınla inen gelin nerede görülmüş? Ela neden böyle yapıyorsun şimdi bu kadar insan içinde? Öyle mi? Tamam. Buyurun, buyurun. Buyurun. Ay kırdım testi, istediğin oldu mu? Ya niye böyle yapıyorsun Ayla sen? Adetlerimiz adetlerimiz dedin, ne istediysen yaptık. Ananın babanın evine çıkmam dedin, göğün en güzel evini tuttum sağa. Bilezik dedin, aldın. Eşyaların en pahalısından aldık. Daha ne istiyorsun Ayla sen? Ee, çekil bakayım sen şöyle kenara. Gel benimle. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürüsün bu yürü. Yürü geç. Ah bak sen. Derdin ne sen Ha? Bilezik mi? Al. Al şu bileziği. Yemeğe dene bakayım. Ha? Yeniyor mu? Bastır kalbinin üzerine. Bakalım mutluluk verecek mi? adamı görüyor musun? Bu benim hocam. O nasır tutmuş elleri var ya. Demir dönmekten. Kaporta düzeltmekten kalınlaşmış elleri var ya. Ben o elleri kalbim üstüne bastırdım mıydı? Dünyada benden mutlusu Ne şu altın, ne bu bilezik. Hiçbir umutluluğu veremez bana. Daha dediler biliyor musun? Güzel kızsın Şöyle git kendine zengin bir oğlan bul. Ya da ne bileyim hiç yoktan bir memur bul maaşı olsun dediler. Kaportacı ile ömür mü geçer dediler. Geçti. Geçiyor. de en güzelim. Ben evlendiğim günden beri kayınpederimle kayınvalidemle oturuyorum. Benim başımın üstünde kendime ait bir çatım bile yok. Bak ne güzel bu güzelim eve gireceksin sen bakalım mutlu olabileceğim. Yani senin anlayacağım. Evlilik dediğin buysa sen hiç evlen. Çocukcağızın da başını yap. Varlığı herkes paylaşır. Sen eğer yokluğu paylaşamayacaksın. Şimdi hiç durma. Dön git evine.